Şimdi tabii ki üstünde Barbie yazan tişört giymiş birinden tavsiye almak ne kadar doğru olur. Belki sizin için, bu sizin için bir kısas mı falan mı bilmem ama her neyse boş yaptım. Giriş yapayım. Ben Zeynep Karahan. E, Tokat Gazi Osman Paşa Üniversitesi'nde okuyorum. kırk bir bin beş yüz yirmi beş sıralamayla yerleşmiştim. Diş hekimliğinde okuyorum. Bugün ben şunu hem Tokat'la Tokat'taki diş hekimliğinden hem de neden diş hekimliğini yazdım, neden büyük şehirlerde, İstanbul'da, Ankara'da eczacılık tutarken, yani iyi eczacılıklar tutarken neden insanların kötü dediği diş hekimliğine, yani sıralama olarak kötü bir diş hekimliğine niye tercih ettiğim hakkında birkaç tane şey söyleyeyim. Öncelikle ben niye diş hekimliği tercih ettim? Şu nedenden dolayı tercih ettim ben diş hekimliğini. Ecza-, eczacılık okuduğunuz zaman biraz ailenizin maddi durumu çok önemli. Ya da devlete atanmak istiyorsanız da işte devlet hastanelerine ya da özel hastanelerde eczacı olarak çalışabiliyorsunuz. Ama ben klinikte hani ay klinik diyorum tövbe estağfurullah. Şeyde hani ben kendi eczanemi açmak istiyorum diyorsanız eczane açmak şu anda çok zor. Eczane açmanın belli başlı kuralları var şu anda Türkiye'de. Ee, yaşanılan nüfusa oranlı olarak eczane sayısı var. Bunda da sizin elinizde olan bir şey değil bu. Mesela diyelim ki ben Bursa'da yaşıyorum. Bursa'nın en büyük ilçesi Osman Gazi. Osman Gazi'deki nüfusa göre eczane açma limiti mesela şu anda dolu. Ben Osman Gazi'ye eczane açamam mesela. O yüzden de e, herhangi bir eczanesini kapatan yaşlı bir eczacıdan ruhsatını alabilirsiniz. Yani sizi bir eczane kapanmalı ki ya da nüfus artmalı ki siz yeni bir eczane açabilirsiniz o yaşadığınız yerde. O sebepten dolayı da e, eczacılığı ben tercih etmemiştim. Ayrıca beş sene eczacılıkta ve çok fazla kimya ile alakalı bir bölümdü. Benim yani bu saçma belki olacak ama Y K S'deki kimyam iyi değildi. Yani çok kimyayı seven bir insan değildim ben. Ben daha çok biyoloji tarafını seven bir insandım. O yüzden eczacılığı tercih etmedim ben. Bir de İstanbul ve An- Ankara, Ankara'ydı mesela benim Tokat'tan sonraki tercihim Ankara eczacılıktı ki İngilizce eczacılıktı mesela. Böyle bir risk almıştım ben hani e, şey gelmeseydi, diş hekimliği gelmeseydi Ankara eczacılık, Ankara Üniversitesi eczacılık İngilizceye yerleşecektim ve altı yıl okuyacaktım ben. Yani bu dediğim gibi bunun iyi yanı da var, kötü yanı da var. Mesela öyle bir bölümde okusaydım, yani eczacılık İngilizce okusaydım yüksek ihtimal yabancı bir ilaç firmasında falan iş bulma imkanım çok yüksek olurdu. O farklı bir hayata yönlenmek olurdu. Diş hekimliği tamamen farklı bir hayat oluyor. Dediğim gibi Ee, ben bu yüzden eczacılık seçmedim ama bu sizin için bir kısas değil. Yani hayaliniz eczacılık olabilir. Babanız, dedeniz falan eczacıysa zaten kesinlikle bence istiyorsanız da eczacılığı istemek çok önemli üniversite tercihi yaparken. O zaman eczacılığı yazın. Bu bir tarafta dursun. Benim niye sıralaması kötü bir diş yazdığım bu bir tarafta dursun. İkinci olarak da benim gibi bir sıralamadaysanız kırk bir bin beş yüz yirmi beş dedim. Bizim okula da en son kırk bir bin yedi yüze falan girmişler. Ben seksen birinci girdim okula. Ee, böyle bir sıralamadaysanız ve hani küçük bir şehir yazmaktan korkuyorsanız ama istiyorsanız da diş hekimliği bence yazın. Yani istediğiniz bölümse üniversiteyi nerede okuduğunuz çok önemli mi? Tabii ki insanlar açısından önemli. Yani gidip de birisi size nerede okuyorsun dediğim zaman, mesela ben Tokat dediğim zaman hmm, ne okuyorsun? Diş hekimliği. Ya, pardon, şu diyalog tam tersi oluyor. Ben yanlış söyledim ben de. Ne okuyorsun? Diş hekimliği. Oo. Nerede okuyorsun? Tokat'ta. Hmm, oluyor. Yani böyle bir tepkiyle karşılaşabilirsiniz. Önceden ben bunu söyleyeyim. Böyle bir takıntınız varsa ben gezeceğim, eğleneceğim, üniversitede gezeceğim, tozacağım, arkadaşlarımla eğleneceğim, kopacağım falan diyorsanız zaten öncelikli olarak bence diş hekimliği tercih etmeyin. Ama benim hayalim diş hekimliği. Ben iyi bir şehirde okumak istiyorum diyorsanız o zaman özel bir üniversiteyi tercih edebilirsiniz. İstanbul'da, Ankara'da gibi hani maddi açıdan bir imkanınız varsa öyle bir şey yapabilirsiniz. Onun dışında Tokat'tan bahsedeyim. beş sene diş hekiminden bahsedeyim önce bir dakika. beş sene diş hekimliği. İngilizce okuyabilirsiniz. Bazı okullarda İngilizce diş hekimliği var. O, o şekilde altı sene oluyor. Ya da hazırlık sınıfını geçersiniz. O şekilde yine beş sene okuyabilirsiniz. Ama beş sene. İlk üç senesi full ders görüyorsunuz. Son iki sene full kliniktesiniz. Yani tabii ki dersler görüyorsunuz ama bunlar şey dersi işte böyle kulak, burun, boğaz gibi hani daha artık şey dersler görüyorsunuz. Mesleki açıdan değil de yani yan dersler gibi bir şey bunlar. Tam olarak böyle demek de doğru değildir belki, bilmiyorum. Ben mesela birinci sınıfı bitirdim. Birinci sınıfta tamamen tıp derslerini görüyorsunuz neredeyse. Sadece dişle ilgili olan bir dersimiz vardı bizim. E, diş morfolojisi. Onda da dişle yani ağız yapısıyla ilgili temel şeyleri görüyorsunuz. İşte ön dişlere mesela ön diş değil, santral, insivuslar, kesiciler falan dendiğini, işte arka büyük azı dediğimiz şey büyük azı değil, molar, birinci molar, ikinci molar, işte küçük azı dediğimiz şey küçük azı değil, premolar falan. Bunları öğreniyorsunuz. Ondan sonrasında bunları sabunda e, şeklini veriyorsunuz. Spatül var. Spatülleri tutmayı öğreniyorsunuz ki spatüller sizin gelecekteki o işte angulatör tutmayı nasıl olduğunu yardımcı olsun diye falan filan. Onun dışında dediğim gibi tıp derslerini görüyorsunuz. O da tıbbi biyokimya, anatomi, genetik ve biyoloji bizde birdi. Mesela bazı okullarda ayrı olabiliyor. Bu biyoistatistik, epidemiyoloji. Bunlar genel bütün fakültelerde olan dersler. Histoloji ve fizyolojiyi de birinci sınıfta görebilirsiniz. İkinci sınıfta da görebilirsiniz. Bu üniversiteden üniversiteye değişiyor. Onun dışında Tokat nasıl bir yer ona gelelim. Dişle ilgili ana şeyleri öğrettim. Bu arada anatomide bayağı ciddi bir anatomi görülüyor yani. Biz bütün kasları falan filan hepsini gördük. Hatta kadavra bile gördük biz yani. Ay kadavra ya ben bakamam falan diyorsanız da sınavda onun, onun oradan hani işte kasını gösteriyor mesela diyelim ki ya da sinirini gösteriyor hani sana hoca. Orada mesela onunla ilgili bir sınav yapmamışlardı bizde. Ama yapabilirler. Bu hocanın tamamen inisiyatifine kalmış bir şey. O sizin tercihiniz olur. Ee, onun dışında diş hekiminde genelde vize final şeklinde, bazı okullarda ama kurul şeklinde de oluyor. Vize final şeklinde olması bir yandan kötü bir yandan iyi. Kurul olduğu zaman her ay kurul oluyor genelde benim bildiğim. Ama emin de değilim. Dediğim gibi bu konu hakkında pek bir bilgim yok. Çünkü bizimki vize final şeklinde. Vize finalde de her dersten vize final, vize finale girmeniz gerekiyor. Yıllık dersler var, dönemlik dersler var. Ona göre vize final sayısı ona göre değerlendiriliyor. Ee, geçme notu altmış bizim okulda. Ee, yüksek bence, yüksek bir not yani. Ders açısından özellikle dersten derse çok değişiyor. Mesela anatomiden altmış almak zor. Diyelim ki işte yani şimdi hiçbir dersi ayırmayayım. Bence hepsi zordu ders. Ya hepsi zordu değil mi? Ya birinci sınıf kolaydı diş açısından. Ama tabii ki zordu yani. Çalışmayan biri büte kalırsın. E bütten sonra geçemezsen yine çalışmazsan o zaman tek ders sınavına falan kalırsın. E ondan da geçemezsen sınıfta kalırsın gibi bir döngüye girersin. Yani çalışmak her türlü gereken bir şey. Onun dışında Tokat'tan bahsedeyim. Ben Bursa'da yaşayan biriyim. Tokat çok uzak bir yer Bursa'ya. on iki saat otobüsle. Arabayla da kendi arabanızda on saat. Uçak var Tokat'a. Tokat Havalimanı var. Tokat Havalimanı şehrin dışında ama şehre ulaşım kolay havalimanında. Onun dışında Tokat'ın merkezinde bir tane A V M'si var sadece. Ee, hastane, hastane yani fakülte şehrin dışında normalde. Daha doğrusu üniversite şehrin dışında ama diş hekimliği fakültesi ve tıp fakültesi şehrin merkezinde konumlanmış. K Y K'lar kampüste geneli. Sadece e, Ali Paşa var erkek yurdu. O Karşıyaka'da. Tokat'ın Karşıyaka'sı var işte. Orada o. Onun dışında kız yurtlarının hepsi mesela kampüste. Bir tanesi sadece kampüsün dışında. O da kampüse çok yakın bir yerde. K Y K konusunda genel olarak herkese çıkıyor K Y K. Yani istediğiniz, yani başvuran çoğu kişiye çıkmış. Benim arkadaşım kız olarak hani K Y K bana çıkmadı diyeni hiç duymadım ben. Ben evde kalmıştım. Ev fiyatları bence pahalı. Yani küçük bir şehir olmasına rağmen pahalı. Bir artı bir evler var.
Kötü mü evler? Kötü değil. İyiler bence. Ama balkonsuz geneli evlerin. Yani bir artı bir evler genelde balkonsuz. Ee, okulun çevresinde de evler var. Ama o evler genelde eski, büyük ve şu anda beşinci sınıfların falan hani şeyde. Yani birinci sınıf ol... Gerçi üst tarafta bir artı bir evler var yine. Onun dışında yani ev tutacaksanız da evler var. Ama dediğim gibi yani bu sizin bütçenizi zorlayabilir belki. Çok ucuz değil evler. Ona göre şey yapın hani ona göre gelin. Özel yurt olarak okulun yakınında bir tane özel yurt var. Aydınoğlu sanırım. Hatırlamıyorum. O mesela güzel bir yurt. Yani okula yakınlık açısından güzel bir yurt. İçi, içi olarak çok wow bir yurt değilmiş sanırım. Onu tercih edebilirsiniz. Ben okula yakın olsun, hani otobüsle uğraşmayayım falan diyorsanız. Otobüs olarak da yüz bir var. O gidiyor sadece. Otobüsler çok eski bu arada. Geldiğiniz zaman hani büyük bir şehirden geliyorsanız Tokat'ta şaşırırsınız. Ben öncelikle onu söyleyeyim. Ama küçük bir şehirden geliyorsanız zaten alışık olduğunuz bir düzendir sizin. Irmağı var, Yeşilırmak. Onun kenarı güzel bir yer. Yani Tokat'ın en eğlenceli yeri orası. Yürüyebileceğiniz, yazın, yaza doğru aylarda bisiklet kiralanıyor. İşte bu ırmakta pedallı bisiklet falan var. Öyle şeyler var. Sinema var iki tane ama sinemaların kalitesi bence kötü. Ben tabii ki bunlar hani belki üniversite tercih etmenizde kısa şeyler değildir. Ama ben bunları bilmiyordum. Mesela bunları birisi söyleseydi yazmaz mıydım? Ben yine yazardım. Çünkü ben artık diş okuyacağıma hani kesin olarak karar vermiştim. O yüzden yazardım yine. Siz de benim durumumdaysanız en azından bunları bilip gidin Tokat'a. Yani gittiğiniz zaman şaşırmayın. Ki ben daha kötü bir yer bekliyordum Tokat'ı mesela. İyi bir yer çıktı bence. Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Eğer Bursa'da yaşayan birisi varsa çevrenizde veyahut da Bursa'ya geldiyseniz ben Bursa'dan kıyaslayabilirim. Yani İnegöl'ü biliyorsanız İnegöl'den küçük bir yer. Mesela İnegöl'deki A V M'den kötü bir A V M'si var. Ee, onun dışında kafe, kafe olarak mesela kafe sokağı var böyle. Orası güzel. Hani arkadaşlarınızla oturup eğlenebileceğiniz, yemek yiyebileceğiniz güzel yerler var. Yeni yeni kafeler de açılıyor bu arada. Etkinlik olarak çok bir etkinlik yok bence. Hani böyle ay gezeyim falan. Yakın olduğu şehir, şehir de Sivas'a yakın, Amasya'ya yakın. Amasya tarihi açıdan daha iyi. Yani daha gezilebilecek yerler var tarihi açıdan. Sivas'ta büyüklük açısından daha büyük Tokat'tan. Ama onun dışında çok bir of aman bir farkları var mı derseniz bence çok bir farkları yok hiçbirinin. Yani hepsi Anadolu'da. Yani tabii Sivas, Sivas daha gelişmiş. Şimdi Sivas'a bir şey söyleyemem. Ama hani şey var ya, İşte Sivaslıların hepsi İstanbul'a göç etmiş. Hani oraya falan gittiğiniz zaman, Tokat'a falan, Sivas'a gittiğiniz zaman diyorsunuz ki evet adamlar haklıymış göç etmekte çünkü burayı geliştirmemişler diyorsunuz. Onun dışında <laughs> öyle. Ee, sınav konusunda da genel olarak bizim sınavlarımız birinci sınıftaki bahsediyorum ben bu arada. iki, üçtekinden çok bir bilgim yok. Birinci sınıftaki sınavlar genel olarak testti. Klasik de olabiliyor. Hocaya bağlı bir şey. Hocayı, e, hocayla aslında biraz öğrenci arasında da, yani sınıfın durumuyla da alakalı bir şey o. Onun dışında ikinci sınıftaki sınavların da dediğim gibi hocadan hocaya değişiyor. Pek bir bilgim yok ikinci sınıftaki sınavlar hakkında. Üçüncü sınıfta bir tane ders var. O biraz zor bir ders ve onunki genelde klasik oluyormuş. Zaten diş hekimliğinde iki ve üçüncü sınıf, ikinci sınıf ve üçüncü sınıf çok zor sınıflar olarak geçiyor. Hani ikinci sınıfta bir anda bütün şeyler yükleniyor size. Pratik dersler. Ha bir de dişte çok pratik ders var mesela. Eğer tıp istiyorsanız, tıp gelmedi, ay ben diş yazayım diyorsanız, yani yapabileceğinizi düşünüyorsanız yapın. Çünkü tıp ve diş arasında aşırı bir uçurum var bence mesela. Ben şey diyordum hani ne kadar farklı olabilir ama çok farklılar. Yani birisi tamamen neredeyse teorik, diğeri tamamen neredeyse pratik. Ee, ikinci sınıfta dediğim gibi çok fazla pratik ders geliyor. Pratik derslerin hepsinin teorik dersi de var. Ee, bir de pratik sınavları da var. Mesela biz sabundan bile sınav olduk yani. Hoca işte geliyor sana bir diyor ki şu şu dişi yapacağız arkadaşlar diyor. Okey diyorsun. Mesela üç saatte o dişi yapmaya çalışıyorsun. Hani böyle şeyler oluyor. Onu dediğim gibi çok pratik olan bir ders. Elinizin yatkın olması önemli mi? Bir şekilde öğreniyorsunuz. Ama istekli olmanız bence önemli. Mesela ben ay yapamayacağım deyip giden oldu bizim sınıftan. İki, yani bir kişi bir dersten kaldığı için ben okumayacağım deyip gitti. Bir kişi de ben yapamayacağım hani ben geri dönüyorum Y K S'ye tekrar çalışıyorum deyip gitti mesela. Böyle şey yaşayabilirsiniz. Ama yüz yirmi beş kişi var bizim sınıfta. İşte kalanlar falan var. Yabancı öğrenciler var. Onlar kalmışlar falan. Yani gene yüz üç kişi diyelim işte. yüz üç kişiden mesela iki kişi gitti sadece. Hani onun dışında yani çok şöyle şey yapan oluyor. İşte ben niye okuyorum falan diyen oluyor. İşte mühendislik yazsaydım keşke bu sıralamayla falan diyenler oluyor. Eczacılık mı yazsaydım diyenler oluyor. Ama genel anlamda bir şekilde hepsi geçti sanırım. Bilmiyorum, çok da şey değilim, hani vakıf değilim sınıftakilere. Onun dışında iş açısından da konuşayım. E, diş hekimliğinde. Diş hekimliğinde dört tane ihtimaliniz var. Özel sektörde çalışabilirsiniz bir klinikte. Birinin yanına girersiniz. İki, kendi kliniğinizi açarsınız. Maddi imkanınız varsa. Üç, D U S yapabilirsiniz. Yani uzmanlık sınavına girip uzmanlık yapıp işte üç sene ya da dört sene oluyor uzmanlık. Onu yaptıktan sonra bu iki yola ya daha doğrusu bu üç yola başvurabilirsiniz. Bir de Dediğim gibi şey, e, devlete atanabilirsiniz. Ama devlette kura sistemiyle atanıyor. Yani doktor oldu, doktorluktaki gibi, tıptaki gibi sen mezun olduğun zaman tamam biz seni atıyoruz gibi bir sistem yok. Her sene başvuruyorsunuz. Sizi işte havuza atıyorlar diyelim ki. Kura çekiyorlar. Zeynep Karahan mesela gitti falan gibi bir şey yani. O yüzden devlete atanmak biraz zor bence. Onun dışında böyle bir dört tane seçeneğiniz var. Çok yardımlaşma yok bence. Herkes kendi şeyin, yani herkes kendini bir şekilde geçirme derdinde okulda. Ee, imkan olarak da yemek olarak klasik bir fast food ne varsa hepsi var. Yiyebileceğiniz güzel şey bence. Yani Tokat'ta güzeldi. Pide. Çökelekli pide bence çok güzeldi. Bir de e, sos dürüm güzeldi. Yani her yerde soslu dürüm var. Hatay usulü dürüm var ama o sos dürüm güzeldi bence Tokat'taki. Onun dışında işte kadavra var mesela. Bu aklınızda bir soruysa kadavra var mesela. Biz kadavra gördük. Diş hekimi öğrencisi olmama rağmen ben kadavrayı gördüm. Üç kere gördük mesela bir sene içinde. Ha, üç belki az gelebilir size ama o kadar da wow bir şey değilmiş. Yani gidince onu anlıyorsunuz. Laboratuvar açısından biyokimyada biz laboratuvara gidiyorduk. Tıbbi biyoloji ve genetikte laboratuvara gitmiyorduk. Ama tıpta nasıldır bilmiyorum. Ama biyokimyada da sen çok bir şey yapmıyorsun. Bizde diş hekimliğinde. Yani daha çok hocalar orada yapıyor, sana gösteriyor gibi bir ortam vardı. Onun dışında başka söyleyebileceğim, çok başka da söyleyebileceğim bir şey yok yani. Eğer diş istiyorsanız kötü sıralamam var acaba yazsam mı küçük il falan diye düşünmeyin. Yapabileceğinizi düşünüyorsanız bence yazın. Hani dediğim gibi küçük bir ilden geliyorsanız zaten çok zorlanmazsınız. Ee, K Y K'lar temiz, onu söyleyeyim. Geneli üç kişilik, dört kişilik. De erkeklerinki daha kalabalık. Ranzalıydı erkeklerinki benim bildiğim. Kızlarınki bazalı normal yatak. Onların açısından iyiydi. Ee, ulaşım zor bence biraz Tokat'ta. Yani merkez açısından ulaşım kolay. Her yere yürüyerek gidebiliyorsun zaten. Ama onun dışında kampüsten bir yere gitmek bir tık zor bir şey. Başka şehirlere gitmek de bir tık zor bir şehir bence. Yani otobüs fiyatları çok pahalı bence. Çok pahalı. Ben Bursa'da oturduğum için belki çok firma var Bursa'ya gelen, hani yol üstü falan filan, o yüzden daha uyguna geliyor olabilir ama orada biraz daha fırsatçılığa dönmüş gibime geliyor benim.
Onun dışında da başka söyleyebileceğim bir şey yok. Umarım aklınızdaki bütün sorular yanıtlanmıştır. Ben giderken hiç böyle bir video yoktu Tokat hakkında. Ben Tokat yazdığım zaman sadece tanıtım videosu çıkıyordu. Belki bu sizin biraz bir nebze olsun aklınızdaki soru işaretlerini götürür. Tekrar bir şey sormak isterseniz de yorumlara yazın. Ben size cevap vereyim. Çünkü direkt aklıma hani spesifik olarak bir şey gelmedi. Dediğim gibi yorumlara yazarsanız ben cevap veririm. Bu arada videonun kalitesinden dolayı da özür dilerim. Yani akşama kaldım ışığa. Tercihler de bitiyor. Ben dedim bir video çekeyim. Bir de uzun bir video oldu. Biraz atlayarak izleyebilirsiniz. Kendinize e, ilgili olan kısımları izleyebilirsiniz. Benden bu kadar. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Umarım mutlu olursunuz gittiğiniz yerde. Öyle. Hadi görüşürüz.